Bu cümlenin sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse yargı gerekçesiyle verilmiş olur. Yargının gerekçesiyle verilmesi demek arkadaşlar neden sonuç cümlesidir. Evet. Neden sonuç cümlesinin olduğu yerde çünkü ifadesini arayabilirsiniz. Şimdi bakalım. Bir kitabı internetten bile alacak olsam gidip kitap evinde onu görmeli, elime alıp incelemeliyim. Neden? Neden diye sordum. Demek ki şu kısım sonuç olacak arkadaşlar. Bakalım. Fakat zamansızlık nedeniyle bunu yapmak her zaman mümkün olamıyor ne yazık ki. Burada bir sonuç var mı? Yok. Ancak o zaman alacağım kitabın hem içeriğiyle hem de boyutuyla ilgili olarak tam anlamıyla bilgi sahibi olabiliyorum. Bir sonucu yok. Aksi takdirde kitap elime geçtiğinde hayal kırıklıklarıyla baş başa kalabiliyorum. Ne var ki bu süreçte her zaman sağlıklı, bu süreç her zaman sağlıklı işlemiyor ve ben istemeye istemeye ne gönderirlerse kabullenmek zorunda kalıyorum. Çünkü bazen baskı, cilt veya punto boyutu kitabı okumaya, onu satın almaya karar verme süre- sürecinde etkili olabiliyor. Ee, şimdi neden bir kitabı elime alıp incelemeliyim? Çünkü baskı, cilt veya punto boyutu kitabı okumaya, onu satın almaya karar verme sürecinde etkili olabiliyor. Bu kısım da sonuçtu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olur.